Herkese selam. Bu videoda D C S World'de F on beş ile Air-to-Air radar ve A I M yedi yarı aktif radar güdümlü füze kullanımını göstereceğim. Hemen başlayalım. F on beşte kokpite geldiğimizde bizim öncelikle B V R moda geçmemiz gerekiyor, radar güdümlü füzeleri kullanabilmemiz için. Bunun için de ayarlarda iki tuşuna atılı Beyond Visual Range moda geçmemiz gerekiyor. iki tuşuna bastığımızda H U D'da belirli değişimler oluyor. Şu anda burada bize bir çember geldi. Bu çember şu anda bizde yüklü olan mühimmat A I M yedi M H ve M füzelerine ait bir gösterge. Bu tarafta şu anlık pek işimiz yok. Burada gördüğünüz gibi Stores page'imizde yüklü olan mühimmatları görebiliyoruz. yedi M H, yedi M, yedi M H, yedi M şeklinde. Burada hangi mühimmatın seçili olduğunu görebiliyoruz. Ve D tuşuna bastığımızda da bu mühimmatlar arasında geçiş yapacak. B V R moda geçtikten sonra yapmamız gereken en önemli şey de radarı açmak. Radarı açmak için I tuşuna basıyoruz. Yani kontrollerde radar on off seçeneği. Radarımızı açtığımızda burada yukarıda yirmi olarak bize radarın gösterdiği mesafeyi belirtiyor. Şu anda yirmi mil gösterdiği için buradaki her kutucuk beş mili temsil ediyor dikey olarak. Burada iki küçük yuvarlağın arası bize taranan irtifa aralığını gösteriyor. Yani şu anda yirmi beş bin ve otuz altı bin fit aralığını tarıyoruz. Burada radarı hareket ettirmek için Target Designator Up, Left, Right, Down ve kilit atmak için de Target Lock tuşunu kullanacağız. Bunları istediğiniz gibi atayabilirsiniz. Biz eğer Target Designator'ımızı yukarı doğru hareket ettirirsek, üst çizgiye geldiğimizde veya alt çizgiye geldiğimizde bir üst seçeneğe geçecek menzil olarak. Şu anda yirmi mil, birazcık ilerletiyorum kırk mile geldi. Birazcık ilerletiyorum seksen, birazcık daha ilerletince yüz altmış. Aynı şekilde sol ve sağ yaparak da belirli azimutun içinde radarımızı hareket ettirebiliriz. Radar kilitlerini, radar hedeflerine kilit atmak için de bir hedefin üstüne gidip Target Lock seçeneğine basıyoruz. Ve şimdi burada bahsetmemiz gereken şeyler var.
Radarlarda B V R modda kullanımda I F F dediğimiz dost düşman sorgulama sistemi mevcut. Şu anda ben burada kilit attığım hedefin ne olduğunu eğer anlamıyorsam burada H U D'da şu anda kilit atılan hedefi kutucukla gösteriyor ve içinde bir çarpı var. Bu bize kilit atılan hedefin bir dost olduğunu belirtiyor. Aynı şekilde eğer burada kilit atmadan bakarsak dost birimler yuvarlak şekilde görünecek. Burada ise bir düşman var ve buna kilit atıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir işaret yok kutucuğun içinde. Bu bize düşman olduğunu belirlemiş oluyor. Aynı şekilde kilidi kaldırırsak düşman olanlar da bize böyle dikdörtgen şeklinde görünecek. Kilit atıyoruz ve burada yine birkaç önemli gösterge var. Burada şu anda otuz tire dokuz şeklinde bize hedefin irtifasını gösteriyor. Burada yazan otuz tire dokuz örnek olarak bu senaryoda otuz bin dokuz yüz fitte olarak belirtiyor. Burada bize Su yirmi dört olarak hedef uçağın tipini belirtiyor. Ve tekrar buraya geliyoruz. Hedefe doğru ilerlerken ilk başta bahsettiğim A I M yedi çemberi gitgide büyümeye başlıyor. Bu bize in range yaklaşmasının olduğunu belirtiyor. Ve menzile girdiğimizde kokpitin sağında ve solundaki turuncu ışıklar bize in range uyarısını vermeye başlıyor. Şu anda burada bakarsak hedefin altında da küçük bir üçgen belirdi. Aynı zamanda H U D'da burada R on sekiz nokta yedi olarak hedefe olan uzaklığı gösteriyor. Range on sekiz nokta yedi mil şeklinde. Ve alttaki T otuz üç S E C de atılan füzenin ne kadar süre sonra hedefe gideceğini gösteriyor. Füzeleri atmak için ise burada göstereceğim Weapon Release tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Hedefe doğru ilerliyoruz. Şu anda in range var. Birazcık daha bekleteceğiz. Ve artık füzemizi ateşleyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi hedefimizi başarılı bir şekilde vurmuş olduk. Hedefi vurduktan sonra kilidi kaldırmak istersek tekrar Target Lock seçeneğiyle kilidi kaldırabiliriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.